Bana sürekli soru gelen konulardan bir tanesi de check-up'lar. Check-up yaptırdım, tüm sonuçlarım iyi çıktı, ee, ölür müyüm? Ee, ölmezsin. Ya da check-up yaptıracağım, nelere baktırayım? İşte insanlar istiyor ki kanda bir şeylere bakalım ve iyi olduğumuz tescillensin. Oysa ben de bunun hep yetersiz ve doğruyu göstermeyeceğini söylüyordum. Bugün size birkaç yeni kavramdan bahsedeceğim. Yani tabii bizim için yeni, yani benim için yeni, belki sizin için değildir. Ama bunlar eski kavramlar. Aslında bunlar da uzun ömürlülüğü, sağlıklılığı işaret eden göstergeler. Bir tanesi V O iki max, kaslarınızın tüketebildiği maksimum oksijen miktarı. Heart rate variability, iki kalp vuruşunuz arasındaki geçen sürenin değişkenliğinin birbirlerine olan oranı ve ortalaması. Belki bir tanesi dinlenme kalp hızı, resting heart rate denilen şey. Yani bu ne kadar düşükse o kadar uzun yaşarsınız çok kabaca. Ve heart rate recovery, bir efor sonrası kalp hızınızın ne kadar hızlı normal değerlere düştüğü, bir dakikada çok fazla nabız aşağı düşüyorsa bu da çok iyi. Böyle bir sürü gösterge var. Bunlardan aslında bir haberiz. Biz hep kan değerlerine bakarak bir şeylerin iyi olduğunu garanti altına almaya çalışıyoruz. Oysa kalp ve akciğer sistemimizin iyiliğini gösteren birçok değer var ve bunlar genelde yüzde yüz olmasa da e, sağlıklılıkla ve e, uzun ömürle çok ilişkili. E, bunlardan ileride çok daha detaylıca e, zaten bahsedeceğim. E, ama ne olduğunu bilenler e, varsa eminim e, anlamışlardır.